Türkiye savunma gücünü artıracak yüksek teknolojili bir dizi projeyi başarıyla hayata geçirdi. Bunlardan biri de yeni amiral gemisi olarak nitelendirilen T C G Anadolu. T C G Anadolu, dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı gemisi olarak yerli ve milli imkanlarla üretildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük savaş gemisi olan T C G Anadolu, ilk kez bir NATO tatbikatına katıldı. T C G Salihreis ve T C G Büyükada'yla T C G Anadolu'dan oluşan Anadolu Görev Grubu, İyon Denizi'nde Neptune Strike yirmi dört faaliyetlerine iştirak etti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada T C G Anadolu, T C G Salihreis ve T C G Büyükada'dan oluşan Anadolu Görev Grubu yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde İyon Denizi'nde eğitimler icra etmiş olup NATO çatısı altında yirmi altı otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında Neptune Strike yirmi dört nokta bir faaliyetine iştirak ediyor. Anadolu Görev Grubu'nda Deniz Harp Okulu ve Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu öğrencileri de görev yapıyor. Faaliyetler kapsamında T C G Anadolu'ya ziyaret gerçekleştiren S N M G iki Komutanı Tuğamiral Yannick Bossu ve S N M G iki karargahında görevli personele de brifing verildi denildi.